Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ben sizlere on dokuzuncu videom herhalde. Bakayım. Evet, on dokuzuncu videomuzu anlatacağım. Bu videomda e, bu bunun mesela nasıl videoya aktarıldı, ondan sonra C C lens efektini, bir de nasıl yavaşlatıldığını falan göstereceğim. Bir de video nasıl kaydedilir. Herkese hemen bunu göstereyim. Hemen hızlı hızlı geçelim bunları. Ee, şuraya bir video track açalım. Buraya bir lens. Dur bakalım. Hoppa. Tabii bu çok uzun. Bunu tabii kısaltacak gibi de. İlk önce bir şey ayarımızı yapalım. Videonun aa, böyle bir. Ha, buldum yerini de. İlk önce şu ayarı yapalım. Dursun ya, böyle hızlı hızlı geçecek ya. Neyse hemen bakalım mesela. Şurayı şöyle uzatın. Saniyemize bakalım. Vuruş anı. Vuruş anı. Şurası vuruş anı. Şurayı esneyin. Şu videoyu esneyin. Peki, vurduğunuz yere hiç yoktan belli olsun. Anlatabildim mi? Bir ne kadar şey koyacak ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki mesela. Kısa bir şey yapın arkadaşlar. Çok uzatmayın. Arayı uzatmayın. Yani videonuz yavaş, bura hızlı geçmesi lazım. Mesela ne? Videom zaten yavaş arkadaşlar ya. Böyle hızlandırmaya gerek yok. Nasıl yapıyoruz? İlk önce şura. Şöyle yapalım. Büyütelim. Durun. Şuradan işaretleyeyim de eşit bir miktarda büyüsün.
Yani kenarlar küçük de. Önemli değil zaten, o fazla belli olmaz. Neyse. Şurayı işaretleyeyim. Restore. Ondan sonra şöyle içine geri koyarsanız fıstık gibi oldu. Şimdi bakalım. Oo, oldu oldu. Süper. Hemen ona şöyle yapalım. Ee, nereden yapıyorduk biz bunu? Doğru gidiyorum herhalde. Doğru. İyi hatırlıyoruz ya. Anca bir sürü bir şey var. Bak haber. Mesela e, şunu ayıralım arkadaşlar. U'ya basıyoruz. Sesten ayırıyoruz bunu. Delete ediyoruz mesela. Onu C T R L'ye basıyoruz. Buradan yavaşlatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zaten videom yavaş. Daha neyine yavaşlatıyoruz. Ben de bir alemsin. Göstermedi. Yavaş yavaş. Normalde iyi çıkıyor da. Ya kasıyor. Durun. <clears throat> Biraz kötü gösteriyorum ama olsun. Gördüğünüz gibi. Güzel oldu. Hemen e, neye gidiyordum başka? Video kaydetme. Video kaydetmeyi göstereyim. Şuradan tutun arkadaşlar, bakın. Videonuzun bittiği yerden tutun yalnız. Video nerede bitiyorsa orada tutun. Şu hareket. Tabii. İstiyorsan şurada da bırakabilirsiniz. Hemen durun be. Şurada bırakın mesela. Ondan sonra render. İster buradan yapın, ister fileye basıp buradan render'a basın. Hiç fark etmez arkadaşlar. Buranın e, mesela oynatmıyor arkadaşlar. Buradan değiştirebilirsiniz. Mesela ben daha yeni draft auto yaptım mesela. Şimdi tıklayalım. Hemen şunu seçelim. Hmm, hastayım arkadaşlar ya. Yok. Kaydedelim mesela. Hop. Render. Videonun dakikasına bakayım da. altı dakika olmuş, iyi.
Ee, bakalım. Bayağı iyi oldu.
Ha, laptop sende mi oluyor?
Videoyu kaydetsin. Gördüğünüz gibi. Anam, yanlış yere bastım. Kaydetmedi. Ses koyma dedim. Gördüğünüz gibi oldu. Kaydetmeyi de gösterdim. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Mesela buraya güzel bir efekt de verebiliriz. Ha, bu şeyi gösterecektim ben. Şunun nasıl eklendiğini. Onu unuttum. Hemen onu da gösterelim. Buradan Video Fix'ten bir sürü şey var. Onlar sonra ekleyelim. Hmm, Chroma Keyer. Şu. Atıyoruz içine üstüne. İşte mesela ister yapma ister yapma. Dur yapmayak mesela göstereyim. Önce. Ha durun, yanlış yere attım. Şuraya yeni tırnak açın. Çünkü burası şuradan yapmıştık hatırlıyorsanız. Şuraya şöyle atalım. Gördüğünüz gibi fıstık gibi oldu. Ayarını yapabiliriz. Nasıl bir ayar isterseniz. Şurada yapalım. İşte da öyle ayarlar var işte. Keyfinize göre. Neyse arkadaşlar, hadi herkese iyi akşamlar.